Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Gördüğünüz gibi bu güzel manzarayla. Ya şu yazıyı da değiştirsek çok güzel olur. Süpermarket ne ya? Nasılsınız, iyisiniz arkadaşlar? Gelişim şahane oldu. Evet, hemen dükkanı açıyorum. Bir şey fark ettiniz mi? Umarım fark ettiniz. Bomboştu. Son bittiğim zaman lan bir baktım para yok. Normalde oyunu bitiyordu yani, sezon bitiyordu, haberiniz olsun. Şuradan hemen dükkanı açalım. Hadi bakalım. Gelsin bol bol müşteriler. Kasaya geçiyoruz arkadaşlar. Gelin bakalım. Evet. Biri daha geliyor. Ablam üşüyor mu? Dışarıda günlük güneşlik. Ne yapıyorsun? Atkıyı asmış, bu ne? Evet, bekleyelim. Şeyin e, karpuzu bedavadan satıyormuşuz var ya. Beleşe satıyormuşum karpuzu. Hemen fark ettim. Fiyatını değiştirdim. Evet abim, ne var? Ekmek aldın, yakaladım. Bir ekmek daha aldın. İki ekmeği ne yapacaksın? Ye ye, dana gibi olmuşsun. Bir karpuz da aldın. Okey, okey, olur. Bir karpuz geçildi. iki altmış altıdan satıyormuşum. Bak karpuzu sıfır kırk beşe satıyordum. Şimdi iki dolara satıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ekmeği de geçtim. Ee, kartla mı? Tabii ki efendim. otuz beş çeksem ne olur? otuz beş çekiyorum senden abi. Bir, bir lira bir kuruş fazla aldık. Git. Bir şey olmaz. Abim hoş geldin. Nakit mi? Hemen abi. Bir saniye. on, beş, altı, yedi. Hadi kaybol. Abim sana ne lazım? Oo, bahşiş bıraktı. Teşekkür ederim. Canım kardeşim. Abi elli dolar niye veriyorsun? altı liralık ürün alıyorsun. elli dolar veriyorsun ya. Adamı çıldırtmayın lan. Git. Kaybol. Ablam ne aldın? Kahve mi aldın? Tamam. Aa, yüz, yüz dolar uzatıyor. yüz dolar uzatıyor. iki dolarlık ürün alıyorsun yani. yetmiş, seksen, bu da doksan, bu da beş, bir, iki, on, elli daha. Lan niye hesaplayamadım ben bu kadar ya? Oğlum bu kadar para üstü verilir mi? iki, yirmi beş daha şey koymuş. Güzel. yirmi beş dolar bahşiş geldi. Güzel. Ablam sen direkt aldın gittin. yirmi beş dolar daha. Sent mi dolar mı? Ne verdin ya? Sent pardon. Dolar değilmiş. Ablam senden on iki elli beş çekiyorum. Tipini beğenmedim. Hintlisin çünkü. Kaybol. Git Hindistan'a. Ne işin var burası? Burada ne işin var lan? Sen de Çinli misin? beş sıfır üç. Hepsinden bir kuruş fazla çekeceğim. Dayım seni dolandırmayacağım ya. Gel. Zaten nakit vermişsin. Hadi git. Evet. Menemen mi yapacağım? Elmayla mı menemen yapacağım? Tamam. Ablam ürünlerin hepsini bitirdiniz be. Allah Allah.
Bir tane elma siparişi geçiyorum. Bir tane krema. Puding mi krema mı ne belli değil. Karpuzdan bir tane daha, çok sevdiniz. Hmm, bu yeni ürün. Yeni üründen de bir tane sipariş geldi. Hemen kasaya bakıyorum ablacığım. Ya nakit vermeyin artık, yeter. Siz nakit verdim, ben korkuyorum dedim. Aha dedim, yine gidiyor. Evet. Sana elli. yetmiş. Niye hesaplayamadım ben bir an ya? Dur. Hah. Tamam. Abla oraları iyi sil. Siz ne yaptınız? Teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet. Abi bu kadar yağ ne yapacaksın ya? Bu yağ stok koymamız lazım arkadaşlar. Herkes birer tane alacak. Yeter. Adam iki tane almış gidiyor. Sonra yağ zam geliyor. Bak üç tane de bu almış. Görüşürüz abim. Dikkat et genç. Fazla yağlı beslenme, şişman olursun vallahi. Abim senden de abi yüz dolar uzatıyorsun ya sen, yani sinir ediyorsun beni ya. Al al. Abi bir kuruşu bir kuruşunu almazsam olmaz diyor. Al bakalım. Abi şu kartla çekim işini çok seviyorum ya. Bayılıyorum ya kart, kartla alışveriş yapana bayılıyorum abi. Nakit vermeyin ya. Bak bu da nakit verdi. İyi, teşekkür ederim. Uğraştırmadığın için. Hemen marketi kapatalım. Arkadaşlar market seviyemiz yükseldikten sonra altı seviye şu an. dokuz seviyede bu ablamı işe alıyorum. Adını da kasiyer Ece koyuyoruz arkadaşlar. Evet, ürünlerimiz geldi. Bunlar helal mal abi. Bunları koyduk. Abi kartondan. Abi nereden geliyorsun sen? Direkt tavandan aşağı atıyor ya. Öyle bir şey yok. on beş tane elma. Lan ben bunlara para veriyorum lan. Niye atıyorsun yani? Ne gerek var? Direkt gel kafama at sanki. Az önceki koyduğum şeftali miydi? Evet galiba şeftali. Yo. Şeftali siparişini ben geç verdim. Ondan geç geliyor. Evet doğru. Şunu hemen bir çöpe atalım. Karpuz siparişi de gelmiş. Karpuzlarımızı da alalım. Tekrardan bu ürünlerin fiyatlarını tekrar düzenleme yapmamız lazım. Hemen onlara bir bakalım. sıfır elliden satıyorum. İyi, uygundur. Uygun. Aslında bir fiyat arttırma, bir zam mı yapsak? sıfır nokta yirmi sekiz kar. Kâra geçmemiz lazım. Bu tipsten ne kadar çıkıyor? Bir bakalım. Buradaki parayı alamıyoruz mu ya? Bilmiyorum. Bunu en son herhalde Z raporunu yazdıktan sonra çıkacak. Aa, ben bunu aldım da şimdi yer yok. Bunu buraya koyamıyoruz. Bunu yere bırak abi.
Boyunun da yere koyması çok sıkıntı ya. Hadi. Başarabilirsin. Sanki üniversite sınavına giriyoruz anasını satayım. Evet, kasaya yine bakıyoruz. Mehmet Bey, kasa lütfen. Gelsin müşteriler. Bundan sonra mesai bitecek zaten, az kaldı. yirmi ikide otuz sipariş tamamlayın, bakalım ne gelecek. Onu merak ediyorum. Ne gelecek abi? Ne vereceksin sen? Hmm, bir bakalım siparişimizde. Suyumuz yok ya. Su bol bol tüketiyoruz. Suyu alalım. kırk sekiz lira su. Hemen siparişini verdim arkadaşlar. Su siparişi gelsin. Deterjan yedi dolarımız varmış. yedi dolara bir karpuz. Bir de elma siparişi verebilir miyiz diyecektim. Veremeyiz. Evet bakalım. Abi o bayağı iyi. Böyle müşteriyi çok severim. Kredi kartıyla çalışıyor dedem. Görüşürüz. Allah, ben de kafa sallama lan. Abla iki elma için, yani iki elma için kredi kartından çekti. Lan biz şuradan sakızdan alsak, kredi kartıyla çeksek adam söver lan. Evet. Pardon, noktayı koymamışız abi. Hemen. Görüşürüz. Kolay gelsin. Abicim hemen seni de alalım. Teşekkür ederiz. Seviye atladık bu arada. Daha sonra. Şu an istemiyorum. Evet abi. Seni de gönderelim. Saate bakıp durma abi. Biliyoruz. Biz de çalışıyoruz burada yani. Biz de yetişemiyoruz yani. Ne yapalım? Eleman alamadık. Eleman alamadık. İdare edin yani. Gel. Şimdi de iste ne istiyorsan. Bir de nakit veriyorsun ya. Kaybol. Evet. Hoş geldin canım abim. Nakit mi veriyor? Canım abim dedin, Allah kahretsin. Sen beni mahvettin yani. Sen beni mahvettin. Al bakalım. Görüşürüz. Fazla para ödedim. Teşekkür ederim. Can. Aman Allah'ım. Bir elmayı kredi kartıyla çekermiş. Kafa sallama lan. Kaybol. Temizlikçi neredesin lan? Şuraları al. Evet. Şuradan şeftalilerimiz geldi. Şeftalilerimizi hemen diziyoruz. Buna bir fiyat belirleyeceğim. Fahiş fiyattan devam. Ramazan öncesi zamlar geliyor. Abim yavaş, bunlar nereden geliyor da böyle fırlatıyorsunuz havaya? Allah Allah, fırlatmayın lan, nimet lan. Abi buna da bir yüzde onluk zam. Biz, biz şeydeyiz arkadaşlar, sahil kısımda.
Alaçatı, Çeşme tarafında satan büfede suyu satıyorlar ya. Havalimanında pahalı pahalı. O misal bizde de. Suya bak. Tabii şu an dolar bazında arkadaşlar iki lira altmış sekiz kuruş. Yaz bakalım alta. iki dolar kaç T L yapıyor? Düşün yani. O derecede su satıyorum. Hemen Z raporunu yazdıralım. Yazdırdık. Sinirli dört tane müşterim var. Neden? Hepsinden birer dolar kazıkladığım için. Kusura bakmayın. Canlarım. Evet. Bakalım yer var mı? Bunu aldık elimize. Geri koyuyoruz. Bunu arkadaşlar yere koyuyorum hemen. Bunun yere koyması da sıkıntı. Müşteriler basmaz inşallah. Hemen yeni müşterimizi karşılamaya gidelim. Abi hemen bir sipariş daha geçmem lazım arkadaşlar. Dolabımızı dizdik. Dolabı dizdik. Güzel de. Bu müşteriler niye gelmiyor? Ha, doğru, şeyi kapatmışız arkadaşlar. Normal. Evet, üç tane daha ürün siparişi geldi. Ödemelerden üç yüz nakit kazan görevi geldi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ödemelerden üç yüz nakit kazanacağız. Şu an kasadayım. Levelimiz yedi oldu. Evet. Fazla eğilme abi. Ne yapıyorsun? Oo, onun hareket ne ya? Lan alt tarafı şuradan alacaksın, çıkacaksın yani. Evet. iki elma için mi? iki elma için. Şu elma artık elma satışını yapmaktan artık elma satmayacağım ya. Domates olsa anlarım. Elma. İki elma senin ne işine yarayacak mesela? Anlatabildim mi? Şeftali. Bir tane daha. on dört lira elli sekiz kuruş. Görüşürüz abi. Dikkat et kendine. Allah'a emanet ol. İki su. Tabii ki alacaksın yani. beş nokta otuz dört. Görüşürüz. Sana fazla para dedim. Güzel. Görüşürüz ablam. Teşekkür ederim. Tipse atmayı unutmayın bak. Hindistan'da ne yaptın ya? Sen sürekli ne yapıyorsun? Sen markete abone mi oldun? Görüşürüz Hindistan'da. Bunun arkasından da Çinli geliyor. Hep nedense öyle oluyor. Sen hep kart çalışıyorsun. Bravo ablam. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Hoş geldin dedem. Ne yaptın? İyisin. on üç lira seksen altı kuruş. Senden çekiyorum. Görüşürüz. Lira değil tabii. Dolar da ben liraya çevirdim ya. Abi sana yirmi bir. Görüşürüz. Allah'a emanet. Dikkat et. Ben şurayı arkadaşlar birazcık bekleteceğim sizi. Hemen şuradan ürünlerimizi dizelim. Siz de görün. Yeni ürünler geldi abi. Bak soluna bak, alırsın.
Manzarası da çok güzel ya. Şuralara gitmeyi düşünüyorum aslında. Bakayım yanımızda ne var? Depo gibi bir şey var. Bizim depomuz da açılacak arkadaşlar. Depoya da ürün koyabileceğiz. Bakalım. Kasada sıra oluştu. Farkındayım. Abi şu yönü bir ayarlayamadım. Evet. Şunu da atıp geleyim hemen. Hemen atıyorum bunu da. Hemen kasaya bakıyorum. Ablam kusura bakma beklettik. Görüşürüz. Dikkat edin. Sıradakini alalım. Abi. Düz sıra oluşturun ya. Düz sıra oluşturun ya. Küçücük dükkan zaten. Büyütmedik daha. İki elma senden geçiyoruz. Görüşürüz. Dikkat et. Saate bakıp durma abi. Geçeceksin zaten ya. Bilerek yapıyorum biliyor musun? Bazen bilerek yaptığını biliyorum senin. Sen sürekli geliyorsun böyle yarım yamalak. Yani beni uğraştırmak için. sekiz. Görüşürüz. Dikkat et. Sıradaki müşteri gelsin. Evet, seni de alalım. beş nokta doksan altı kuruş. Görüşürüz. Ya ne suratını asıyorsun ki? Eksik param verdin de. Görüşürüz sana da. Paramız şu an fena. Bir genişletme yapmayı düşünüyorum. Sonra burada paydos. Bitiriyoruz videoyu. Evet abi, telefonla oynamayı bırak. Bırak da gel yani, yetiş. Bak müşteriler bekliyor. Evet, sizden de çıktım. Bir saniye şunu bir yerleştireyim, sonra ürün yok demeyin. Ürün var. İki tane şey alıyormuş. Güzel, on iki tane bundan. Aslında bundan bir tane daha sipariş etsek çok güzel olur. Kremadan yine geldi. Abi siz bunu iyi alıyorsunuz ha. Bunu ne ki? Creole İngilizcem olmadığı için maalesef bilemiyorum. Maalesef. Abi geldim hemen. Bakalım siz de ne kadar para vereceksiniz. İyi, teşekkür ederim. Böyle uğraştırma müşterileri severim abi. Biliyorsun her zaman gel. Sen sen uğraştırıyorsun işte bak. Fazla para dedim ödedim deme, hadi git. Of, bu da çok uğraştırdı. bir elli bir iki üç daha. Hadi görüşürüz. Kapatacağız ablam. Hadi hızlı olursanız. Sen de. Görüşürüz. Görüşürüz. Sıradakini alalım. Hemen sana para üstünü veriyorum.
Hemen bir saniye. Görüşürüz ablam. Ya fazla fazla para ödeyelim de. Şu gün sonunda Rize raporu çıktığında efendime söyleyeyim. Sinirli müşteri istemiyoruz. İlk başta o var. Eksik para alıyorduk ya ilk videoya başladığımızda. Onlar sinirli çıktı. O yüzden şimdi bir yani nasıl olacak bakacağım. Evet, sekiz seviye atladık. Dışarıdaki şey ablayı alacağız kasiyere. Kasiyer olarak artık kasaya bakmayacağım. Ama bu bölümde değil, diğer bölümde olabilir arkadaşlar. Diğer bölümde bir bakabiliriz. Bu bölümde şimdi genişletme yapabilirsek dükkanı bir genişletmemiz lazım. Hadi ablam sen de devam et. Hoş geldin efendim. Nasılsın, iyisin? Teşekkür ederim. Aldım seni de hemen. İki kuruş daha verdim. Görüşürüz ablam. Sıradaki telefonla oynamayalım arkadaşlar. Her gelen telefonla bakıyor burada ya. Abicim sırayı kaçırıyorsunuz. Görüşürüz. Görüşürüz. Bak seriden elimizde olduğu için. Sen de hoş geldin. beş nokta altmış altı. Görüşürüz. Afiyet olsun efendim. Yine bekleriz. Yine bekleriz. Çöpler hizmetçi almıyor. Neden? Ben buna para ödememiş miydim? Bilmiyorum. Sen de hoş geldin. dokuz lira doksan beş kuruş. Dolar, doları Türk lirasına çeviriyoruz. Oyunda acaba Türk lirasına çevirme var mı? Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Bilmiyorum ben. Baktım çeviremedim bir türlü. Evet ablam hoş geldin. Ürün bitti mi yine? Sen ne yaptın? Tamam, çıktık bundan da. Arkadaşlar günü sonlayacağız. Çünkü ürün kalmıyor. Az kaldı. Sipariş vermemiz lazım. Sipariş verelim. Abi bu uzatma mı yapsak ya? Uzatalım ya. Arkadaşlar dükkanı uzattım. Hayırlı uğurlu olsun. Dükkanı uzattım ve kapatalım. Hemen bakalım buraya. Arkadaşlar çok güzel oldu ya. Vallahi mükemmel oldu. Bu genişlemesinin uzaması çok güzel oldu. Ya daha fazla para verip de şöyle bir güzel bir şekilde genişleme olabilir miydi? Bilmiyorum. Bunu denedik. Bu güzel oldu. Oraya su dolabını ta karşıya atmayı düşünüyorum. Orada daha güzel duracağını eminim. Diğer videoda görürsünüz. doksan beş. Al bakalım. Görüşürüz ablam. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ne yaptık? Şu çöplerin haline bak. Burası çör çöp olmuş. Gördüğünüz gibi şurayı böyle genişlettik. Senin yerini değiştirebiliyor muyuz? Bir bakalım. Senin yerini değiştirebiliriz abi. Bu arkadaşı şöyle alalım.
Aa, çok güzel oldu bak. Böyle tam yani biraz daha. Aynen. Şu an oldu. Sen de aynı fikirde düşünüyorsundur. Ben gibi. Evet. Bitiş gününü de ayarlayalım. Bakalım bir sinirli müşteri. O da olur. Birine fa- eksik mi verdik ya? Ben görmedim. Görenler bir aşağıdan yoruma yazabilir mi? Toplam kar iki yüz on üç dolar. iki yüz on üç dolar toplam kar. Gördüğünüz gibi. Yakın zamanda şu marketin adını değiştirebiliyorsunuz. Marketin adını değiştirmeyi düşünüyorum. Bakalım. Takipte kal. Bakalım ne olacak. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, bunu yapsaydın, şunu şöyle alsaydın dediğin, benim de fikir ayrılığına düştüğüm bir yer nokta varsa yoruma yaz. Hemen hatam varsa düzelteceğim. Sizleri seviyorum. Takipte kalmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, en çok da beğenileriniz çok önemli. Sizin bir beğeni deyip geçmeyin. Beğeni attınca unutuyorsun. Bak hemen aşağıda ben hatırlatıyorum. Şöyle bir hatırlatma ekranda çıktı. Hemen beğenmeyi tuşluyorsun. Beğeniyorsun. Beni de tam kalbimden vuruyorsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.